Herkese merhaba. Bugün masamızda hepimizin çok yakından bildiği bir konu var. Kurumsal firmalardaki ofis tedarik süreci. Hani o bitmek bilmeyen toner, kağıt, kalem telaş var ya, işte o. Ama biz bu konuya basit bir alışveriş olarak değil, şirketin kalbini etkileyen kritik bir operasyon olarak bakacağız. Gelin bu işin görünmeyen yüzüne birlikte dalalım.
Şimdi size bu soruyu sorsam ilk anda vereceğiniz cevap muhtemelen evet olur, değil mi? Ama eğer bir satın alma departmanında çalışıyorsanız bu sorunun cevabının ne kadar hmm, karmaşık olduğunu çok iyi bilirsiniz. Çünkü bu basit görünen süreç aslında domino taşı gibi şirketteki pek çok şeyi etkiliyor.
İşte o domino taşları tam olarak bunlar. Yani ofis tedariki dediğimiz şey aslında son derece stratejik bir operasyon. Bütçe disiplininden tutun, işlerin aksamadan yürümesine, hatta iç denetimlere kadar şirketin resmen ana damarlarına dokunuyor. Yani ne kadar merkezi bir rolde olduğunu sanırım şimdi daha iyi anlıyoruz.
Peki, madem bu kadar önemli, sahadaki gerçeklik ne durumda? İşte ilk bölümde tam olarak buna odaklanıyoruz. Ofis tedariğinin gerçek, o biraz da kaotik yüzüne. Ve emin olun, eğer bu süreçte ya biz ne yapıyoruz diye kendinize soruyorsanız <laughs> yalnız değilsiniz. Çünkü neredeyse bütün şirketler üç aşağı beş yukarı aynı üç temel sorunla boğuşuyor. Gelin neymiş bu sorunlar? Hep birlikte bakalım.
Evet, şimdi gelelim o meşhur üç probleme. Eminim birazdan sayacağım şeyler size de çok ama çok tanıdık gelecek. Geleneksel tedarik yönetiminin o en can sıkıcı noktalarına dalıyoruz şimdi. Ve işte ilk problemimiz parçalı tedarikçi yapısı. Ne demek bu? Şu demek, kağıt için A firmasından, toner için B firmasından, temizlik malzemeleri için C firmasından teklif al. Her bir ürün grubu için ayrı bir muhatap, ayrı bir süreç, tam bir baş ağrısı. Peki bu dağınıklığın sonucu ne oluyor? Tam bir operasyonel kabus. Bitmek bilmeyen bir teklif toplama angaryası. Hangi tedarikçi iyi, hangisi kötü, performansını ölçmek imkansız. Biri salı günü getiriyor, öbürü perşembe. Ve ay sonunda masanıza yığılan o fatura dağı, içinden çık çıkabilirsen.
Gelelim ikinci probleme. Hani bilirsiniz bazı krizler vardır, geleceğini bilirsiniz ama ne zaman geleceğini asla bilemezsiniz. İşte bu tam olarak o. Acil ve sürekli tekrar eden ihtiyaçlar.
Ah, bu sahneler o kadar tanıdık ki. En önemli sunumdan beş dakika önce A dört kağıdının bittiğini fark etmek. Yazıcının tam raporu çıkaracakken o meşhur toner bitti ışığını yakması. Veya yeni işe başlayan bir grup arkadaşın bizim acil şunlara ihtiyacımız var demesi. İşte bu anlar bütün günün planını bir anda çöp ediyor, değil mi?
Ve geldik üçüncü ve belki de en tehlikeli probleme. Maliyet kontrolünü kaybetmek. E tabi bu kadar dağınık bir yapıda paranın nereye, ne kadar gittiğini takip etmek neredeyse imkansızlaşıyor.
Düşünsenize, o kadar çok fatura, o kadar çok tedarikçi var ki hangi departman ne harcamış, bu ay bütçeyi aştık mı, geçen seneye göre durum ne? Bu soruların cevabını bulmak dev bir bulmacaya dönüşüyor. Kısacası direksiyonun kontrolünü tamamen kaybediyorsunuz.
Peki tamam, sorunları saydık ama çözüm ne? Tüm bu kaosu nasıl dindirebiliriz? İşte şimdi üçüncü bölümde tam da buna odaklanan bir çözüm modeline, ofisevi yaklaşımını inceliyoruz.
Aslında çözümün mantığı çok basit. Kaosu düzene sokmak. Bakın, eski yöntemde ne vardı? Onlarca muhatap, karmaşık süreçler, fatura dağları ve tam bir kaos. Yeni modelde ise her şey tek bir çatı altında toplanıyor. Tek muhatap, basit süreçler, tek fatura. Ve en önemlisi, operasyonel kontrol tamamen size geçiyor. Peki bu model nasıl çalışıyor? İşte işin sırrı hibrit yapısında. Yani hem fiziksel hem de dijital dünyaların en iyi yanlarını birleştiriyor. Acil bir şey mi lazım oldu? Fiziksel mağazası ve deposuyla anında yanınızda. Bu size bir güvence veriyor. Rutin siparişleriniz mi var? Online platformuyla işinizi tıkır tıkır hallediyorsunuz. Bu da size kolaylık sağlıyor. Ve bence en güzeli de ne biliyor musunuz? Bu yaklaşım, satın alma departmanına "al bu da faturan" diyen bir satıcı gibi değil, sizinle birlikte düşünen bir iş ortağı gibi yaklaşıyor. Size özel bir kontak kişisi atıyor, ürün kalitesini hep aynı seviyede tutuyor ve teslimat günlerini standart hale getiriyor. Yani operasyonel dilinizi anlayan, sizin gibi düşünen bir partneriniz oluyor. Peki tüm bunlar kulağa hoş geliyor da somut olarak ne kazanıyoruz? Neden bu modeli seçelim ki sorusunun cevabını dördüncü bölümde net bir şekilde ortaya koyalım. Yani bu işin bilançodaki karşılığı ne? Aslında üç temel ve çok net faydası var. Birincisi zaman. O bitmek bilmeyen teklif toplama, takip etme gibi işlerden kurtuluyorsunuz ve bu size inanılmaz bir zaman kazandırıyor. İkincisi risk. Çek ve güvendiğiniz bir partnerle çalışmak, acaba ürün gelir mi, kalitesi nasıl olur gibi riskleri ortadan kaldırıyor. Ve üçüncüsü tabii ki maliyet. Her şey şeffaf olduğu için paranızın nereye gittiğini biliyor ve tam kontrol sağlıyorsunuz.
Ve geldik son bölüme. Aslında bütün bu anlattıklarımızı özetleyen bir fikir var burada. Artık bir tedarikçiden değil, bir çözüm ortağından bahsediyoruz. Bu basit bir al-sat ilişkisinden çıkıp stratejik bir ortaklık kurmak demek.
Analizimizi de tam olarak bu fikri özetleyen şu cümleyle noktalayalım. Olay sadece malzeme almak değil, ofisin içindeki o görünmez operasyonel yükü sırtınızdan alacak birini bulmak. Unutmayın, ofis tedariki doğru yönetildiğinde bir angarya olmaktan çıkar, şirkete verimlilik katan bir güce dönüşür. Bütün mesele doğru çözüm ortağını bulmakta.